Evet, herkese merhabalar. Yeniden bir video ile birlikteyiz. Bu videoda Google Slaytları nasıl etkin bir şekilde kullanabileceğimizi anlatacağım. En sevdiğim özelliklerden birini gösteriyorum. Google Slaytları açıyoruz. Buradaki sunuların üzerine internetten herhangi bir fotoğrafı nasıl kolayca alabileceğimizi, bilgisayarımıza indirmeye gerek olmaksızın nasıl yapabileceğimizi gösteriyorum. Google görsellerden bir görseli seçiyorum. Diyelim ki şu anka kuşunun görselini alacağım. Bunu nasıl slaytıma eklediğimi görün. Bakın, sağ tıklıyorum. Resmi kopyala diyorum. Buraya geliyorum ve Ctrl V yapıştır tuşuna bastığım zaman ya da sağ tıklayarak yapıştıra bastığım zaman işte slaytımın içinde gördüğünüz gibi artık bu görsel burada. İşte bu kadar basit. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Daha farklı bir yöntem daha göstereceğim. Diyelim ki farklı bir fotoğraf var. Bilgisayarımızda Windows tuşuna, sonra Shift'e, sonra da S tuşuna basıyoruz. Windows bize ekranın sadece bir bölümünü almamıza olanak sağladı. Şimdi slayta gidiyorum. Sağ tıklıyorum, yapıştır diyorum ve işte o görselin sadece belli bir bölümünü slayta almış oldunuz. Yani bu slaytı sunumu başlat demek suretiyle işte böyle gördüğünüz gibi insanlara artık sunabilir hale geldiniz. Bilgisayarınıza indirmekle uğraşmadınız. Herhangi bir şekilde yorucu bir işlem yapmadınız. Sadece ve sadece gördüğünüz gibi bu kadar basit bir şekilde bu yöntemi uygulayarak görseli eklediniz. İsterseniz ne yaparsınız? Şuradan bir metin kutusu oluşturursunuz. Yanını açarsınız. Buraya yazmak istediklerinizi rahatlıkla yazabilirsiniz. İşte şu görmüş olduğunuz alana yazarsınız. Bunları büyütürsünüz, küçültürsünüz. Bir slaytta olması gereken ne varsa. Hatta şu sağ tarafta şablonlar var. Bu şablonlardan dilediğinizi seçebilirsiniz. Mesela şunu şöyle Enter tuşuyla en üstteki şu anka kuşunu aşağı alalım ve yukarıya bir tane bir başlık açalım. Nasıl yani? Şöyle göstereyim. Mesela şu slaytım için sağ tarafa geldim. Şunlardan birini seçebilirim. Mesela şunu seçtiğimi farz edin. Artık slaytımızın birinci bölümünü daha güzel bir görsel halinde insanlara sunabiliyoruz. İşte tıkladık. Getirsin. Oraya başlık ekleyebiliriz. İçine yazılarımızı yazabiliriz. Sonra da insanlara bu slaytı sunabiliriz. İşte en güzel özelliklerinden birisi, benim en sevdiğim özelliklerin başında bu fotoğrafları, görselleri hemen ekleme kolaylığı geliyor. PowerPoint olsaydı çok daha zahmetli işlerle bunu sağlamış olacaktınız. Yani görseli ekleme konusunda. Çok rahatlıkla geliyorsunuz. Az önce anlattığım gibi tekrar son bir kez daha göstereyim. Şöyle geliyorsunuz. İnternetten herhangi bir görseli veya onun belli bir bölümünü alacaksanız o işlemi yapıyorsunuz. Ne yapıyorduk? Belli bir bölümünü alacağız diyelim ki. Şu görseli alayım.
Windows tuşu var pencere şeklinde klavyenizde. Ona basın, Shift'e basın ve S tuşuna basın. Burada istediğiniz bölümü alın. Mesela şurayı sadece alalım. Aldık. Geliyoruz buraya. Yapıştır diyoruz. Ctrl V ile bunu işte istediğiniz gibi böyle almış oldunuz arkadaşlar. Ha derseniz ki ya ben şu arka planlardan da kurtulmak istiyorum. O zaman hemen çok kolay bir şekilde Remove BG adlı web sitesine gidiyorsunuz. Remove.bg. Buraya bu görselinizi, diyelim ki şu görselini bilgisayarınıza indirin. Resmi farklı kaydettiğiniz. Sonra bu bilgisayarınıza indikten sonra az önce gösterdiğim remove.bg isimli web sitesine bunu sürükleyin. Bakın şuraya indi sol alt tarafta. Bunu geliyorum. Bu Remove BG sitesinde hemen şuraya sürüklüyorum. Sürükleyince de upload işlemi başlıyor. Bunu siteye yüklemiş oluyor. Ve siteye yükledikten sonra da tabii bizim bunu arka planını temizlememize olanak veriyor. Şimdi şu kuşun arka tarafını bakın temizledi. Download dediniz. İndirdi. Geliyorum bunu bu sefer slaytıma sürükle bırak yöntemiyle şuraya getirip bırakıyorum. İşte son derece pratik bir şekilde görselimizi gördüğünüz gibi almış olduk. Evet arkadaşlar, bugün Google Slaytların görsellerle çalışma şeklini anlattım. Nasıl çalışılacağını anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda yeniden görüşmek üzere. Bilgi, Veri, Yorum kanalında kalmaya, takipte kalmaya devam edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şunu da göstermiş olayım. Şu başlık ekleme, şu.